Yeşil Ahi Çeşmesi. Karşımızda Yeşil Ahi Camii'ni görüyoruz. 1349-1392 yılları arasında yaptırılmış. Ahi Hüsamettin tarafından yaptırılmış caminin çeşmesi. Burası. Günümüzdeki hali bu. <clears throat> İçeride Yeşil Ahi Camii'yi görüyoruz. Şöyle sulara şöyle hamam arkasındayız şu an. Altındağ ilçesinin hamam arkası bölümü. Caminin avlusu bu. Yeşil Ahi Camii 15. yüzyıl diyor ama tam kesin tarihi de belli değil. Tavanı ahşaptan yapılma, duvarları kerpiçten bir cami. Kapısı da ağaç. Ağaçtan yapılma. Bir de şöyle yapalım. Daha sonra içine girmeye çalışalım. Açıksa gireceğiz. İçine de bakacağız şöyle. Bir caminin arkasına bakalım. Çeşme hemen buradaydı. Şurası çeşmesi. Yazı yazmışlar. <clears throat> Arkasında ne var bakalım şöyle arkasında. <clears throat> Etrafta şöyle gecekondular, eski binalar var. Pek bir şey yok. Arkası böyle. Camiye girelim bakalım. Girebilecek miyiz? Bazen kapılar kapalı oluyor. İnşallah gireriz. <clears throat> Şöyle. Eski bir cami. Oho, kapısı da.
Şöyle içerisi. Evet. Caminin içindeyiz. Kapısı da o şekilde. Muhteşem. Gerçekten şöyle ahşap sütunlar. Üst kat bayanlar bölümü. Işıklandırma sistemi. Tavan. Muhteşem. Minberi ahşaptan yapılma. Çok güzel. Mihrabı alçı sütundan çeşitli şekillerde süslenmiş. Selçuklu süslemelerine benziyor. Çok iyi. Evet. Tavanda ahşap kaplı muhtemelen. Ekstradan bir şey yok. Muhteşem. 15. yüzyıl yazmış ama 1349-1392 yılları arasında yapılmış Ahi Hüsamettin tarafından bir cami. Neredeyse 700 yıllık. Çok güzel. Şöyle aldığımız gibi bırakalım da kapıyı da bu şekilde kapatmış olduk. O da ağaçtan yapılma. Kapısı da çok güzel. Burası da hanımlar bölümüne çıkan yol. Üst katı az önce söylemiştik. Çok güzel.